Bu defa Kastamonu'da meydanlarda ve parklarda sigara içilmesi yasaklandı. Valiliğin aldığı kararla tüm kamu alanlarına girişler HES koduyla yapılacak.
Kapalı alanlarda sigara içilmeyecek, kamu alanlarına HES koduyla girilecek. Kararın altında Kastamonu Valiliği'nin imzası var. Koronavirüsle mücadele sürüyor. Valilikler birbiri ardına önlemler açıklıyor. Kastamonu Valiliği'nin son kararı ise sigaraya yönelikti. Valilik aldığı kararla kamusal alanlarda sigara ve tütün ürünleri içilmesini yasakladı. Bundan böyle halkın yoğun olarak bulunduğu meydan ve parklarda sigara içilmeyecek. Banka, P T T, noter, şehir içi araç durakları gibi diğer birçok noktada da sigara içilmesine izin verilmeyecek. Ve kamusal alanlara girişler artık elini kolunu sallayan adım atamayacak. Girişler Hayat Eve Sığar uygulamasından alınacak kodla yapılacak.
Ya komiserim ben bir saatliğine izin aldım ya.
Alınan tedbirlere uymayanlar hakkında idari işlem yapılacak.
Ben de gereğini yapmak zorundayım.
Bu arada Kastamonu'da maske takmayan ve sosyal mesafeyi hiçe sayan doksan dört kişiye toplam seksen yedi bin yedi yüz elli lira para cezası kesildi. Kocaeli Valiliği karantinadan kaçarak yurtlarda izole edilecek kişilerden günlük seksen lira konaklama bedeli alınacağını duyurdu.